Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda araba tekerinden sehpa yapacağız. İçine Megane dörtlerin jant kapaklarını kullanacağım. Megane dörtlerin jant kapakları aynı çelik jant gibi görünüyor. O yüzden hem jant görünümü elde edeceğiz tekerin içinde, hem de ağır olmayacak jant olmadığı için. Çok güzel dekoratif bir şey olacak. Eskimiş tekerlerden, lastiklerden, araba lastiklerinden siz de yapabilirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Önceden böyle bir şey yapmıştım. Lastikleri yatırdık buraya, çizdik. Şimdi keseceğim. Bunu taban olarak kullanacağız. Alt. Sonra etrafını kapatmak için, içine toz almaması için silikon kullanabilirsiniz. Mastik kullanabilirsiniz. Dyson çok pahalıya mal olur ama Dyson da kullanabilirsiniz. Kısa kısa tarif ederek, göstererek devam edeceğim videoya. En sonunda da lastikler ne kadar temizlerseniz temizleyin, yine bir toz, kir üstünde kalacağı için siyah spreyle boyayıp bitiriyoruz. O S B kestirdik. O S B daha uygun olduğu için üstüne de bir yük falan binmeyecek zaten. O S B dayanır. Önceden yaptığımız sehpa burada. İki tane yan yana koyarak uzun bir sehpa yapacağız. Bunu keselim. Lastikleri üstüne koyacağız. Bunu taban olarak kullanacağız. Taban için O S B'den kestiğimiz parçayı koyduk şimdi. Lastikleri şu ortalarından birbirlerine, içlere iki tane parça koyarak vidalayıp sabitleyeceğiz. Ondan sonra bunu da kenarlardan cıvatalayacağız. Devamında bittiği zaman göstereceğim yine tekrar hangi işlemleri yaptığımızı. Cıvata atacağım arasına. Buralara parçalar koydum. İşte bu taraftan bir de bu taraftan atacağım. Karşılıklı. Sabitlesin birbirini diye. Alttan da tabanını koyduğumuz zaman iyice tutacak. Destek olabilmesi için böyle parçalar koyduk arasına. Bunları siyah boyayacağız, görünmeyecek lastiğin içinde. Aynı şekilde O S B'nin üstüne de siyah boya gelecek, görünmeyecek. Lastiğin zaten çemberine, ortasına jant kapağı gelecek. Arkadan silikon yardımıyla yapıştırıp cıvata attık. Silikonu sürmemizin sebebi de aradaki boşlukları tam kapatsın ki içine toz girmesin diye.
Jant kapaklarını da üstüne koyduk. İçini siyah boyayınca daha iyi duracak. Ben bunun için sarıya boyamıştım, kampana gibi durur diye. Ama bunu da siyah boyayacağız. Üstüne de biraz önce gösterdiğim sehpa gibi cam gelince jant gibi duracak. Şimdi ayaklarını takacağız. Bu ayakları da Trendyol'dan sipariş ettim. Plastik. Güzel görünüyor. Böyle karşılıklı takacağım bunları da. Ayaklarımızın montajını da bitirdik. Şimdi çevireceğiz. Bakalım nasıl duracak. İçlerini boyadık. Sehpamız hazır. Camcıdan gittik. dört milim cam kestirdik. Böyle kullanmadığınız çıkma lastikler varsa bodrumunuzda falan balkonunuz için, garajınız için değerlendirebilirsiniz. Ben ortasına jant kapağı koydum. Siz direkt M D F ile kapatıp da kullanabilirsiniz. Ayakları da Trendyol'dan kırk elli liraya tanesini bulabiliyorsunuz. Civatasını falan içinde yolluyorlar. Aynı şekilde şurada da var yaptığım. Böyle tekli yaparsanız dörtlü, dört tane ayak yeterli oluyor. Yine böyle çiftli yapacak olursanız yine dörtlü yeter. Altına birleşik olarak M D F veyahut da işte sunta, O S B tarzı bir şey koy, koymalısınız. Ben yine buralara parça koyup aradan buradan da görünüyor. Civataladım. Lastikleri ilk önce birbirine sabitledim. Ondan sonra alttaki O S B'yi lastiklere arkadan civataladım. İçinde siyah boyadım. Altındaki ahşabın rengi belli olmasın diye. Güzel oldu. Lastiklerin yanakları esnememesi için ne yaparsanız yapın yine de esner ama aralara ikişer üçer tane buralara direk attım. Bu çıkma lastiklerinizi böyle değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.